Büyük patlama burada gerçekleşti değil mi?
Evet baba. Tüm doktorlar, bilim adamları yardım sinyali gönderdi.
Ana! Sanırım geciktik. Hey! Doktor, bilim adamı, iyi misiniz? Burası çok radyasyon içeriyor. Eğer hala hayattaysan git kurtar kendini.
Olur mu öyle şey? Şuna bak baba.
Ana! Ters kalmıştı havada. Onu indirmeliyiz aşağıya küçük zombi. Ama ah yetişemiyorum.
Baba zaten ölü gibi ölmüş.
Ne yani? Bu deniz yiyici üretim makinesini doğru düzgün çalıştıramadıkları için mi oldu her şey?
O bilim adamları başaramadığı şeyi biz başarırız.
Denekler de zaten orada. Shin Sonic, önce senin üstünde test edeceğiz. Bakalım deniz yiyiciye dönüşebilecek misin? Bunu anlayacağız. Beni serbest bıraktınız. Şimdi sizi iyiyim de görün.
Kapat baba kapat.
Ana niye korkuttun la?
Çünkü bayıltıcı dumanları ve silahları kuşanmadık.
Ana doğru arkadaşlar. Deneklerin her biri çok tehlikeli ve onları deniz yiyici üretim makinesine koyacağımızdan dolayı
çok dikkatli olmalıyız.
Gel şimdi bir tane bayıltıcı atsak yeter, tamam mı? Şimdi açıyorum, at.
Aa!
Ne attın öyle üstüme? <laughs> Lan bir sakinleştim.
Gel bakalım şöyle. Aa!
<laughs> Çok mutlu hissediyorum kendimi, çok.
Bayıltıcı etkisini gösterdi, şimdi koy baba.
<laughs> Çok mutluyum. <laughs>
Birazdan deniz yiyici olduğu zaman bakalım daha çok mutlu olursun herhalde. Şimdi küçük zombi. Buradaki zehirli atıkları kullanarak onun bir deniz yiyiciye dönüşmesini sağlayacağız arkadaşlar. Bu zehirli atıkları işte onun üstüne koyuyorum.
Şimdi sırada bilgisayar kodları.
Evet, kodları girmeden üretim başarısız olacaktır arkadaşlar. Ana hızlıca hemen kontrol odasına gidelim. Gel küçük zombi.
Kodları bu sefer ben giyeyim mi?
Tamam gir.
Kodlar E, W, G, G, I, T, T, X, Enter.
Ana! Sanırım işe yarıyor.
Ne oluyor bana? Ne yaptınız bana?
Aa!
Ana başarısız olduk baba, bu deniz yiyici olmadı ki.
Nasıl olmadı oğlum? Olması gerekiyordu. Ana! Lan bu balık olmuş lan.
Başarısız olduk işte, of ya.
Korkunç tralero tralala, görebiliyor musun? Deniz yiyici üretim makinesi işte orada.
Evet, görüyorum. Tok tok sahur. Makina bizi bekliyor.
Ne oluyor be orada? Siz de nereden çıktınız? Uzak durun buradan.
Dur işaretlerini görmediniz mi oğlum siz?
Korkunç tralero tralala, korkunç mırmır patlamıyorum, korkunç tuk tuk sahur, sizin burada olmamanız gerekiyordu.
Niyemiş? Buraya gelmemiz yasak mı yoksa? He, yasak mı? O deniz yiyici biz üreteceğiz, bize hizmet edecek. Duydun mu? Aa!
Baba, üretimi hızlandırmalıyız. Görmüyor musun? Tembel yanımız saniye altında.
Bunu görebiliyorum oğlum. Sıradaki denekimiz Udin din din dun ma din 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 dun.
Kankalar, lütfen beni spor salonuna gönderin. Nefes alamıyorum burada. Kaslarım yoksa eriyecek.
Merak etme sen, biraz sonra kas bombardımanı olacaksın.
Al şu bayıltıcıyı bakalım.
Ana, protein tozu mudur yoksa bu?
Aha evet protein tozu kaslarını isteyecek şimdi.
<laughs> İçim bir hoş oldu. Kafam 1 milyon oldu la.
Anne nasıl da işe yaradı arkadaşlar. Kendisini çok mutlu hissediyor. Geç bakalım şimdi.
<laughs> Çok kaslanacağım. Kaslarıma ıslandığını hissediyorum.
Evet hissetmeye devam et.
Anne nasıl da düştü la. Şimdi arkadaşlar sıradaki maddeleri kullanacağız da. Küçük zombi.
Baba, maddeyi arttırmalıyız ki üretim başarılı gitsin.
Doğru diyorsun. Şimdi bir dakika. Buradan şöyle aşağı inelim de yavaş ol, dikkatli ol. O din din dun ta oraya gitmiş la.
<laughs> Kaslarımın karnı acıktı.
Şimdi doyuracağız kaslarını.
Hadi gönder. Şunu da şöyle yolladık.
Ne oluyor?
Çabuk küçük zombi, bilgisayar kodlarını gir.
Sen git baba, ben kodları sanırım eksik yazdım.
Eksik mi yazdın?
Acele et dedin, ne yapayım?
Of! Sana güvenmekle hata etmişim küçük zombi. Neyse, ben doğru kodları gireyim. W W artı artı eksi eksi C W enter. Bir şeyler oluyor mu?
Elektriklenme sesi geliyor.
Kaslarım sanki büyüyor gibi. Ne oluyor la? Hı, ne oldu lan bana? Kaslarım sanırım büyüdüğü için bomba haline geldi.
Dur, sakin kal. Şimdi seni kurtaracağım.
Kaslarım çok şişti. Dayanamıyorum.
Lan ne yaptın sen? Aa! Sana patlamamak gerek olduğunu söylemiştim. İkinci denek sizleri ömür. <laughs>
<laughs> Bilgisayar yanıyor lan, bilgisayar yanıyor. <laughs> Sanırım şimdi başarmış olmalıyız değil mi küçük zombi?
Baba, ikinci denek ötenici oldu. Babam da öldü.
Öldü mü? Oğlum niye bana söylemedin?
Baba patlayacağını nereden bilebilirdim ki?
Kahretsin, hiç atık maddemiz de kalmadı. Yürü yürü, yeni atık maddesi almalıyız. Tabi bilim adamı verirse.
Niye vermesin ki baba? Zaten deniz yiyici için iki tarafta uğraşmıyor mu?
Uğraşıyor da oğlum. O zehirli atık maddesi çok değerli bir materyal arkadaşlar. Her yerde yani bulunmuyor öyle. Neredeyse zaten gelmek üzereyiz. Ah işte geldik, tamam. Aha vallahi bilim adamları da orada.
Hey zombi baba, küçük zombi, siz A takımından olmalısınız.
Evet, tüm ekibimiz öldü. <laughs> Deniz yiyici hala üretemedik.
Sanırım zehirli atığınız bitmiş olmalı.
Evet bitti.
Şimdi tarayıcıdan geçin. Radyasyonunuz olumlu geçerse girişinizi ancak öyle onaylayabiliriz.
İyi be tamam. Ana ötüyor bir şey.
Bekle öyle kal. Tamam, geçebilirsin. Sen kal küçük zombi.
Ne oldu?
Senin radyasyonun yüksek çıktı.
Nasıl ya, benim de kıyafetlerim üstümde ya işte.
Oğlum düdüt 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 diye ötüyorlar. Sende hala radyasyon var. Burada beni bekle. Ben aşağıya inip nükleer atık maddesini alıp geleceğim. Hey bilim adamı patron.
Oo zombi baba. Demek işin bana düştü.
Düştü tabii. Şu nükleer atık maddelerini çabuk ver.
O işler öyle olmuyor yalnız. O maddeler çok nadir. Her seferinde veremem.
Vermezsen deniz yiyeceği nasıl üreteceğim ha? Söylesene.
Doğru, orası da var. Bak, bu son part. Eğer bunda da başarısız olursan yemin ederim ikinizi de ben dönüştürürüm deniz yiyiciye.
Sen merak etme bilim adamı patron. Bu sefer başaracağız. Yemin ederim sana.
Ne yapıyorsun sen? Hepsini al diyen mi oldu?
Yeter zaten bu kadar. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi deniz yiyiciyi ürettik ürettik. Üretemedik var ya. Bu bilim adamı patron bizi valla yapar yani deniz yiyici.
Aldın mı baba?
Aldım oğlum aldım. Hadi şimdi arabaya atla. Gidelim artık, sür.
Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Vın vın. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Oğlum şarkı söylemenin sırası mı? Arkada full zehirli atık maddeleri dolu. Tamam kal burada kal. Hemen arkadaşlar şuradan şunları şöyle bir dolduralım. Doldur şunu, şunu da doldur.
Tamam hazır hepsi, yükleyelim şunları kasalara.
Bize doğru geliyorlar. Bizi de uyutacaklar. O dindin domadin dunduna ne yaptılarsa daha kötüsünü yapacaklar.
Bunun ben de farkındayım. Fakat o ellerindeki bayıltıcı yüzünden bir türlü engel olamıyorum. Hu ba ba hu ba ba. King Kong benim için gelecek, kurtaracak beni.
Maddeleri işledin değil mi oğlum?
Hepsi işle.
Tamam. Sıradaki denek sensin dişsiz. O ses de neydi lan? Ana! Godzilla'nın sesi bu!
Aa, Godzilla!
Buraya Scar King babamı almaya geldik. Ya babamızı verirsiniz ya da bu deniz yiyici üretim makinanızı havaya uçururuz. Bir daha hiçbir şey üretemezsiniz. Bu da size uyarı.
Hey, ana! Giriş havaya uçurdular oğlum. Bunların niyeti ciddi.
Tamam tamam, ateş etmeyin. Şu kalkıyı size vereceğiz.
Ho ba ho ba. Böyle yola geleceksiniz. Açın şimdi.
<laughs> Sen bizim en büyük denekimiz olacaktın.
Anca rüyanda görürsün. Ho ba ba ho ba ba.
Bizi de kurtarın lütfen. Biz sadece buraya Scar King Baba için geldik.
Ho ba ho ba. Hadi gidelim buradan.
Scar King'in gitmesi çok kötü oldu küçük zombi. Sadece iki denek hakkımız kaldı. Dişsiz. Umalım da sen
Deniz yiyici ol.
Adımını atma bana. Ve nefes ve alamıyorum. Ve
Yalancı seni, yalan söyleme.
Ve alamıyorum. Ve
Tam yalancı vallahi, yemin ediyorum.
Vallahi öyle. Git şimdi git.
Ve bu yaptığınız var ya, adamlar sığmaz oğlum.
Bu niye gitmedi la?
Gitsene oğlum.
Ve
Küçük zombi dikkat et. Ben bilgisayar kodlarını girmeye gidiyorum. Bilgisayardan biraz duman çıkıyor ama işe yarar. Eksi eksi, enter enter, W W C W artı artı yumuşak G, enter.
Şöyle doldurayım, şurayı doldurayım. Ne oluyor? Bu elektriklenme de ne? Ne yaptınız da bana?
Baba, baba işe yaradı.
İşe yaradı mı? Ciddi misin oğlum?
Ama deniz yiyici değil.
Ya ne? Ana!
Bu blob deniz yiyiciye çok yakın olan birisi.
Hala başaramadık. Sadece bir dilek hakkımız kaldı.
Hey, bana bakın.
O ses de nereden geldi la?
Neredesin oğlum?
Siz deniz yiyiciyi gerçekten üretmek istiyor musunuz?
Evet benim adım ama bir türlü başaramadık.
Tabi başaramazsınız. Çünkü deniz taşı sizde değil.
Deniz taşı mı? Ana sende mi yoksa?
Hayır, bende de değil. Okyanusun derinliklerinde. O deniz yiyicinin adamları tarafından korunuyor.
Ne yani, okyanusun derinliklerine mi ineceğiz şimdi?
Deniz yiyici üretmek istiyorsanız bunu yapmalısınız. Hadi gidin. Üretim makinesini ben korurum.
Gitme lan dur. Ana gitti bile.
Baba, okyanusa gitmenin en kısa yolu dereden gitmek.
Doğru diyorsun oğlum. Hem bilim adamı profesörünün denizaltısı olacaktı. O denizaltılarıyla arkadaşlar hızlı bir şekilde açılabiliriz.
Sen duymadın herhalde senin sesinde. Orada koruyucular varmış.
İstedikleri kadar olsun oğlum. Bunu başarmak zorundayız. Beni takip et. Şimdi okyanusa en kısa nereden gideriz?
Buradan devam et. Hala gelemedik mi?
Burası olmalı. İşte okyanus derinlikleri burası.
Yani taş nerede? Taş yok.
Oğlum taş da burada bir yerdedir işte. Aha orada bir kapı var. Şimdi burada inmek zorundayız. Aa! Lan bunlar!
Deniz taşı için geldiler. Deniz yiyici uyandıramayacaksınız.
Taşı bize verin, sizi öldürmek istemiyoruz. Deniz yiyicinin adamları.
<laughs> Bu da benden ella bir hoş oldum.
Daha fazla hoş olacaksınız. Deniz taşını verin dedik size.
Hayır. Deniz yiyici uyanmayacak.
Bunlar niye uyanmasını istemiyor ki?
Ne bileyim oğlum, sen taşı ara taşı. Ana taş hiçbir yerde yok la.
Bu çakıl neyin nesi ya baba? Kırmama yardım et.
Bu çakıl taşları bir bir dökülüyor be.
Aa, aa, tuzak kırmış ya.
Ana sandık.
Aa, deniz kristali. Bulduk baba, bulduk.
Demek tek eksik olan materyal buydu ha. Başından beridir arkadaşlar.
Deniz kristalimiz olmadığı için üretimimiz başarısız oluyordu.
Ama şimdi deniz yiyiciyi üretebileceğiz.
Getirdiniz mi deniz kristalini?
Evet doktor bey, getirdik.
Şimdi onu üretime at.
Emin misin bundan?
Dediğimi yap.
Tamam işte attım. Ya vallahi gidiyor la deniz kristali.
Şimdi son deneyi koy.
Son denek. Son denek aha da orada vallahi.
Baba bayıltıcı valla bir tane kaldı ona göre.
Beni buradan çıkaracağınızı mı düşünüyorsunuz ha?
Çıkacağız.
Usludur şimdi, usludur. Ana usludur sana.
Beni bayıltamayacaksın.
Ana bu çok dişli çıktı. Olduğu yerde kal la.
Aa, bir içim hoş oldu. Aa!
Acele edelim baba, acele edelim. Bu son şansımız.
Arkadaşlar bu işe yaramak zorunda. Yaramalısın. Git şimdi.
Aa!
Bilgisayarı aktif ediyorum hızlıca. W artı artı
X, X, Y, T, Enter.
Aa! Ne oluyor? Aa!
Siz bana ne yaptınız böyle? Şimdi hepinizi yutacağım.
Baba! Küçük zombi çık onun ağzından. Deniz yiyici sen artık bize aitsin, dur.
Yutacağım sizi. Yutacağım.
Çocuklar kaçın! Bu deniz yiyici her şeyi yiyecek.
Bunun olmasına izin vermeyeceğiz.
O bizim, anladın mı? Onu biz ürettik. Sen akıllı usta olacaksın.
Yok baba, bunun uslu olacağım falan, baksana hala yutmaya çalışıyor bizi.
Yutacağım. Yutmama izin verirsen anca o zaman dost olmayı düşünürüm.
Bunun anlayacağı yok. Arkadaşlar deniz yiyici ürettik ama
bizi hiçbir şey Dinlemiyor.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi,
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı. Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutma.
Hoşça kal.